Merhaba gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Killerin kayaçların kimyasal ayrışması sonucu oluştuğunu daha önce söylemiştik. Tane şekilleri levha şeklinde veya iğne şeklinde olabiliyor. Boyutları gözle görülemeyecek, gözle seçilemeyecek boyutta olduğunu daha önce yine ifade etmiştik. Boyutları için 0.002 mm'den küçük olması gerektiğini söylemiştik. Yapısında alüminyum ve silikat bulunuyor. Alüminyumun yerine bazen demir ve magnezyum atomları da yer alabiliyor. Kil ve kil silt karışımı zeminleri, yani ince taneli zeminlerin taneler arasında elektriksel çekim kuvvetleri, yani bir kohezyon mevcuttur. Ve taneleri bu birbirine yapıştırır. Taneler arasındaki bu elektriksel çekim kuvvetinin kaynağı iyon bağları, Van der Waals bağları ve hidrojen bağlarıdır. Kil minerallerinin iki tane yapı taşı var. Bir tanesi silis 4 yüzlüsü. Ortada bir silisyum atomu, etrafında 4 tane oksijen atomu. Gördüğü gibi üçgen prizmaya benziyor. 4 yüzü olan bir üçgen prizma. Bir diğer yapı taşı alümina 8 yüzlüsü. Yine ortada bir alüminyum atomu var ve etrafında OH yani hidroksil bileşikleri var. Bu alüminyumun yerine demir, magnezyum da olabiliyor bazen. Silis 4 yüzlüsü ve alümina 8 yüzlüsü yan yana birleşerek silis plakası ve alümina plakasını oluşturur. Bunların şematik gösterimi şu şekildedir. Silis 4 yüzlüsünün gösterimi A'daki olduğu gibi, alümina 8 yüzlüsünün de gösterimi B'de olduğu gibi. Kil zeminleri oluşturan 15 taneden fazla kil minerali bulunmaktadır. Başlıca 3 tanesi bizim için önemli. Bir tanesi şu A'da gösterilen kaolin, B'de gösterilen illit, C'de gösterilen montmorillonit. Bunların yapı taşlarına göre gösterimi şu şekilde. Kaolinit kili şöyle oluşuyor. Bir tane silika yaprağı, üstünde bir alümine yaprağı. Arada bağlar var ve bir sonraki silika yaprağı ve alümine yaprağına bağlanıyor. Bu arasında hidrojen bağları var. Kalınlığı da yaklaşık 7.2 Armstrong. Bir Armstrong 10 üzeri eksi 10 metre olduğunu buraya yine notlarımız arasında yazmışız.
İllitin yapı taşları şöyle, yapısı şöyle. Bir silika yaprağı, bir alümina yaprağı, bir silika yaprağı. Arada potasyum var. Sonra bir diğer yapı taşı yine geliyor. Silika yaprağı, alümina yaprağı ve silika yaprağı. Bir kum saatine benziyor. Bunları birbirine bağlayan potasyum atomları var. Yüksekliği yaklaşık 10 Armstrong. Bir diğer kil minerali de C'de gösterilen montmorillonit. Yine 10 Armstrong'a yakın 9.6 Armstrong olarak gösteriliyor kalınlığı. Yapısı illite benziyor. Sadece şu aradaki potasyum yok. Bunun yerine su ve değişebilir katyonlar var. Yani pozitif yüklü iyonlar var. Şimdi gelin bunları yakından tanıyalım. Kaolin veya kaolinit killeri şu şekilde. Yatayda 1000 ile 21 Armstrong, kalınlığı 100 ile 1000 Armstrong olmak üzere. Bir silika bir alümina plakası, bir silika bir alümina plakası olmak üzere. Arada bir hidrojen bağı ve tekrar bir silika bir alümina plakası, hidrojen bağları ve tekrar bir alümina bir silika tabakası, plakası olmak üzere diziliyor. Bu kaolin killerini oluşturuyor. Aralarında dediğim gibi kuvvetli hidrojen bağları var. Özgül yüzey alanı 15 metrekare bölü gramdır. Bu şu demek, 1 gram kaolin veya kaolinit kili alsanız 15 metrekare alanı ne yapabilirsiniz? Döşeyebilirsiniz demektir. Su ile teması, yani ortama su girdiği zaman kil minerali, bu kaolinit kili barındıran zemine su girdiği zaman suyla bu kil arasındaki alışveriş az. Yani suyla birlikte şişme, su kaybettiği zaman da büzülme özelliğini az gösterir. Bu kil minerali seramik yani porselen sanayinin ham maddesidir. Bir diğer kil türümüz illit kili. Yatayda 1000 Armstrong'la 5000 Armstrong, kalınlığı 50 ile 500 Armstrong olmak üzere 2 silika ve bir alümina yaprağından, alümina plakasından oluşur. Görüldüğü gibi 2 silika, 1 alümina, arada potasyum, 2 silika, 1 alümina, arada yine potasyum olmak üzere diziliyorlar. Özgül yüzey alanı 80 metrekare bölü gram. Yine söyleyelim, 1 gram illit kili alsanız 80 metrekarelik bir alanı döşeyebilirsiniz yani.
Özgül yüzey alanı arttıkça ortama eğer su girerse o suyu kendine çekme özelliği olduğunu biraz sonra söyleyeceğim. Kendine çekme özelliği olduğu için bu suyla olan alışverişi kaolin killerine göre özgül yüzey alanı arttığı için kaolin killerine ya kaolinit kiline göre biraz daha fazla orta seviye kabul edebiliriz. Yani ne demek bu? Ortama su girerse şişme, ortamdan eğer su kaybederse de büzülme özelliği göstermesi orta seviyededir. Tuğla ve kiremit sanayinin ham maddesidir illit killer. Montmorillonit, smektit ve bentonit de deniyor buna. Yatayda 1000 Armstrong'dan 5000 Armstrong'a, kalınlığı da 10 ile 50 Armstrong. Kalınlığı biraz daha az olduğunu fark etmişsinizdir ki diğerlerine göre. 2 silika ve 1 alümina plakasından oluştuğunu, yani illite benzediğini, tek farkının bu plakaları, bu yapı taşlarının arasındaki zayıf su ve katyon bağları. Diğerinde potasyum vardı. Bunda zayıf su ve katyon bağları var. Özgül yüzey alanı bakınız 800 metrekare bölü gram. 1 gram montmorillonit kili alsanız 800 metrekarelik bir alanı döşeyebilirsiniz demektir. Çok büyük bir özgül yüzey alanı olduğu için bunun suyla alışverişi, bakınız şunda 80'di, bir öncekinde 15'ti. Takdir edersiniz ki bunun suyla alışverişi daha fazla olacaktır. Bu da hacim değişimi, su aldığında şişme, su kaybını yaşadığı zaman da büzülme özellikleri bakımından çok fazla hacim değişimi gösterebiliyor. Şişen zemin de deniyor bunlara. Yani şişen zemin demek şudur çocuklar, su alıp hacmini arttırdığı veya tam tersi su kaybettiği zaman da hacmini büyük bir oranda kaybettiği killer barındıran zeminleri biz şişen zeminler olarak ifade ediyoruz. Sondaj çamuru olarak kullanılmaktadır. Bu da bir ekstra bilgi olarak söyleyelim. Peki bir kil niye suyu çeker? Sebebi şudur. Kilin aslında yüzeyi negatif yüklerle yüklüdür. Bu negatif yük ortamdaki pozitif yükleri kendine çeker. Pozitif yükler, burada katyonlarımız var. Bakın şurada görüldüğü gibi katyonlarımız var. Bunları çekiyor. Potasyum olabilir, sodyum olabilir, başka elementler olabilir. Bunları kendine çektiği gibi suyu da çeker. Suyun bileşiği neydi? H2O. Burada bir oksijen atomu ve etrafında iki tane hidrojen atomu. Gösterimi şematik olarak gösteren bu şekilde. İki tane hidrojen atomu normalde sağ ve solunda değil, arasında 105 derece olacak şekilde açılı şekilde duruyor. O yüzden buna biz ne diyoruz çocuklar? Suyun dipolar karakteri. İşte şu eğimden dolayı, şuradaki şey sağ ve solunda bulunmayıp şöyle açısal olarak birbirine yakın olmasından dolayı Kilin yüzeyindeki negatif yükler şuradaki hidrojen atomlarını kendine çekebiliyor. Oksijen eksi olmasına rağmen. İşte bir kil partikülünü görüyorsunuz. Etrafında şurada artı ve eksi olarak gösterilen şeyler su molekülleri. Bakın şurada yazılmış. Su moleküllerini çektiği gibi etrafta eğer ortamda eğer pozitif katyonlar varsa bunları da kendine çekebiliyor. İleride yeni bir konumuz olacak. Killerin plastisite özelliği diye. İşte bu kilin etraftaki suyu kendine çekme yatkınlığından dolayı burada plastisite, yani suyun, kilin suyu ile birlikte mühendislik özelliklerinin değişmesi manasına gelecek olan plastisite özelliğini buradan kaynaklanıyor. Şöyle bir bakalım. Burada bir montmorillonit kili var. Kalınlığı 10 Armstrong. Bundan daha kalın bir kaolinit tipi bir kil var. Bu da 1000 Armstrong olarak gösterilmiş. Her kil etrafında bir absorbe su tabakası oluşturur. Ve bir de etkilediği yine diffuse double layer water dediğimiz şey, yani ikinci bir tabaka suyu daha tutar etkisi altında. Niçin? Çünkü kilin üzerinde ne var çocuklar? Negatif yüklü olduğu için suyu çekiyor yani. İşte şu absorbe su tabakası. Buradaki suyun normal suyla karıştırmamak lazım. Normal suyun birim hacim ağırlığı 9.81 kN bölü metreküp. Buradaki suyun birim hacim ağırlığı 17 kN bölü metreküp. Yani yaklaşık iki katı bir yoğunluğa, bir birim hacim ağırlığa sahip. Bunun sebebi aslında bu kilin üzerindeki eksi kuvvet, eksi yükle birlikte buradaki suyu 2,5 gigapaskallık bir basınçla kendisine çekmesinden dolayı çok büyük bir basınçla buradaki suyu çekiyor. Biz buradaki suyu buharlaştıramıyoruz. Nerede buharlaştıramıyoruz? 100 santigrat derecede. Biliyorsunuz sular 100 santigrat derecede buharlaşıp hiç su kalmaması lazım. Ama biz bu absorbe su o kadar büyük bir basınçla çekiliyor ki bu hemen yoğunluğuna bile etki ediyor. 9.81'den 17 kN bölü metreküpe çıkıyor. Bu suyu 100 santigrat derecede buharlaştıramıyoruz. Buradaki suyu buharlaştırabilmek için 400 santigrat dereceye yakın bir sıcaklık vermemiz lazım ki bu absorbe suyu ne yapabilelim? Buharlaştırabilelim. Yani bizim ileride göreceğimiz su içeriği deneyinde biz normalde zeminleri etüv atacağız. 100 santigrat derecede biz etüv bu. Biz ancak şu dışarıdaki suyu veya serbest, bunun etrafında kalan, dışarıda kalan serbest suyu buharlaştırabiliyoruz. Yani buradaki absorbe suyu aslında buharlaştıramıyoruz.
Burada önemli özelliklerden bir tanesi de şu. Mesela şuradaki montmorillonit kili. Biliyorsunuz ne demiştik? Özgül yüzey alanı 800 metrekare bölü gramdı. Bununki kaolininki ise 15 gram, 15 santimetre, 15 metrekare bölü gramdı. Bakınız buradaki çok kalınlığı az bir kil olmasına rağmen etrafında tuttuğu suyu görüyorsunuz. Yani buradaki özgül yüzey alanındaki eksi negatif yüklerden dolayı çok büyük bir su kütlesini ne yapabiliyor çocuklar? Etkisinde tutabiliyor. Kalınlığını zaten görebiliyorsunuz. Buna göre daha kalın bir kil var, kaolinit, ama özgül yüzey alanı düşük olduğu için etrafında tuttuğu su miktarı asla kime ulaşamıyor çocuklar? Montmorillonit gibi olamıyor. İşte montmorillonit'in bu büyük su tutma kapasitesi işte bize şurada bahsettiğimiz su ile temasta çok fazla hacim değişimi, yani şişme. Eğer bu suyu kaybederse de büzülme özelliği göstermesine sebep. İşte bize problem çıkartacak killerden en önemli problem çıkartacak olan kil montmorillonit. Çünkü niye? Su var. Bu suyla birlikte hacim artışı veya suyu kaybettiği zaman da hacim kaybına uğruyor. Buna göre kaolin tipi killeri barındıran zeminler biraz daha suyla alışverişi daha az oluyor yani. Kil minerallerinin yüzeylerinde bu su çekmesi ve etraftaki katyonları, yani pozitif yüklü iyonları çekmesiyle üzerindeki bazı yükler dengelenir. Eğer iki tane kil mineral arasında net çekme varsa ve net itme varsa buna göre şekil alabiliyor. Yani kil tanelerinin dağılımı belli oluyor. Eğer net itme varsa, net itme baskınsa yüzey yüzey tane oryantasyonu. Disper yapı dediğimiz şu, birbirine paralel şekilde killer çökeliyor veya killer yerleşiyor diyebiliriz. Eğer net çekme varsa bu sefer killer birbirine temas edebiliyor. Kenar yüzey, yani bir kilin kenarı diğerinin yüzeyine, bir kilin kenarı diğerinin kenarına değecek şekilde oraya bir dağılım, oryantasyon, yani bir dağılım oluyor. Buna da flok yapı. Şuna flok yapı, buna da ne diyoruz? Disper yapı diyoruz. Net itme, net çekme varsa değişik şekilde killer çökeliyorlar. Bu çökelmenin olduğu yere göre aslında bu net itme ve net çekme de aslında bir tür bir biçim alabiliyor. Mesela tuzlu suda çökülen killer biraz daha Bir flok yapıya benziyor görüldüğü gibi. Eğer tam fresh ne denir buna? İçme suyu diyebiliriz. İçme suyunda çökülen killer de biraz daha bizim disper yapıya benziyorlar. Flok yapılar büyük boşluklu. Çünkü bakın şuna göre flok yapılar, bakın burada görülen flok yapılar biraz daha boşlukları fazla oluyor. O yüzden düşük yoğunluklu, yani birim hacim ağırlığı daha düşük oluyor. Muhtemelen de yüksek su içeriğine sahip oluyorlar. Bu yapıdaki zeminleri kompaksiyon ve konsolidasyonla birlikte birbirine paralel hale getirebiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bunun her ne kadar büyük boşluklu olması, düşük yoğunluklu olması, yüksek su içeriğine sahip olmasına rağmen taneler arasında çekme olduğu için, yani buraya bir yük geldiği zaman buradan kopma, o çekme kuvvetini de yenmek zorunda olduğumuz için bunun dayanımı biraz daha yüksek oluyor. Biz eğer bir kompaksiyon veya konsolidasyon olayına maruz bırakırsak buradaki flok yapıyı bu hale dönüyor. Bu hale döndüğü zaman buradaki yapının, yani disper yapının dayanımı biraz daha az. Yani dayanımda bir miktar düşme oluyor. Bu halden bu hale. Evet, boşluğunda bir azalma olabilir, yoğunluğunda bir artma olabilir ama dayanımında bir düşme oluyor. Killerin şöyle güzel bir özelliği var. Tiksotropi denen bir özellik var. Az önce ne demiştik çocuklar? Bu flok yapı bir kompaksiyon işlemi ve sıkıştırma işlemine tabi tutulduğu zaman buradaki disper yapıya benziyor ve dayanımında bir azalma oluyor. İşte bu dayanımında azalma, bakın şuradan, buradan bir remolding dediğimiz şey, yani bir tür kompaksiyona tabi tutalım zeminimizi. Bakın burada bir dayanımda, dayanım strength dediğimiz şey, dayanımda bir azalma oluyor. Evet, ama gel gör ki zamanla birlikte bu dayanımı tekrar geri alabiliyor. İşte killerin bu şekilde kaybettikleri dayanımı tekrar geri alma olayına tiksotropi deniyoruz. Her kilde olmayabilir bu. 15 tane kil minerali olduğunu söylemiştim. 3 tanesinin önemli olduğunu kaolinit demiştik, illit demiştik ve montmorillonit demiştik. Bu 3 tane kil mineralinin mühendislik özellikleri farklıydı. Bir tanesi suyla alışverişi az, bir tanesindeki orta seviye, bir tanesi de fazlaydı. O zaman mühendislik ince taneli bir zeminin ya da kil içeren bir zeminin mühendislik özelliklerini barındırdığı kil minerali etkiliyor. O zaman biz bu kil mineralini nasıl tanıyacağız? Yani gözle göremediğimiz boyutları 0.002 mm'den küçük, çıplak gözle fark edilemeyen, bakın şurada elektron mikroskobuyla bir görüntüsü var. Bunu gözle göremediğimiz şeyde acaba hangi kil var? Bunu nasıl bileceğiz? Aslında bunun için bazı araştırmalar, bazı analizler yapılıyor. Bir tanesi X-ray ışını kırınımı, yani XRD.
DTA, SEM, M gibi yöntemlerle şu zemin, gözle göremediğimiz kil zeminin içindeki kil minerali nedir? İllit midir? Montmorillonit midir? Kaolinit midir? Burada ne yapabiliyoruz çocuklar? Anlayabiliyoruz. Bunlardan en çok güzel anlaşılanı XRD şu görülen. Buradaki bakın buradaki ışınların sapmalarına göre, bu sapma açılarına göre illit, montmorillonit, klorit gibi kil minerallerini içerdiğini fark edebiliyorsunuz. Ama bu tabii çocuklar tecrübe gerektiriyor. Bunu herkes anlayamayabilir yani. Şuradaki şu pikin illit olduğunu, daha küçük bir pikin klorit olduğunu bunu bir tecrübeli bir operatör anlayabilir. Yani biz normal şeyde anlayamayız. Ama inşaat mühendisleri bunları yapıyor mu? Aslında biz bunları pek yapmıyoruz. Özel bir çalışmada kullanabilirsiniz ama biz bunları pek kullanmıyoruz. Biz ne yapıyoruz çocuklar? Biz o zeminin davranışını, mühendislik davranışından durumunu ne yapabiliyoruz? Tahmin edebiliyoruz. Ki bize ne lazım? Bize bu zeminin aslında ne barındırdığı önemli fakat mühendislik davranışında da bu iyi bir zemin mi, kötü bir zemin mi? Yani mühendislik açısından iyi bir zemin mi, kötü bir zemin mi olduğunu hemen ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz. Mesela bizim çok sıklıkla kullanacağımız ki ilerideki derslerimizde gelecek bu Casagrande plastisite kartı var. Burada bakın likit limit ve plastisite indisi ile burada bazı yerlere geleceğiz. Burada bulunduğumuz bölgeye göre bakınız montmorillonit, illit, kaolin, halosit gibi kil minerallerin aslında yerleri belli. Buralara düştüğümüzde, buraya düşmüşsek mesela bu kilimiz montmorillonit diyebiliriz. Şu bölgeye düşmüşse illit diyebiliriz. Bu bölgeye düşmüşse kaolinit diyebiliriz. Halosit diyebiliriz. Bunları ifade edebiliyoruz. Klorit diyebiliriz filan. Killer ve siltler dediğimiz bir gözle görülemeyen şeyler olduğu için bunlar nasıl birbirinden ayıracağız? Şöyle söylenebilir. Kil ve siltler birbirine benzemekle birlikte arazide basit yöntemlerle ayrılabilir. Silt içeren zeminler suya atıldığında çabuk dağılırlar. Silt şöyle bir şey. Kille kum arasında bir geçiş şeyi düşünebilirsiniz. Yapısı yani görüntüsü aslında ince, kumun incesi, daha küçük boyutlusuna benzer. Yani kil gibi iğne veya yassı boyutta olmuyor, yassı boyutta olmuyor. Küresel bir boyutu var. Yani silt kille kum arasında bir geçiş olarak düşünebilirsiniz. Zemini suya attığımızda çabuk dağılır. Çünkü niye? Bunun kohezyonu yani siltler arasındaki kohezyon elektriksel kuvvet fazla olmadığı için killere göre çabuk dağılır. Killer ise daha yavaş dağılacak. Çünkü içinde ne var çocuklar? Bir elektriksel kuvvetle taneleri bir arada tutan bir kohezyon kuvveti var.
Kuru silt parmaklar arasında çabuk dağılır. Yine bakınız bu dağılmayla alakalı. Kuru kil de kolay ufalanmaz. Çünkü niye? Arasında büyük bir kohezyon kuvveti var. Su kaybedince, yani zemin kurudukça bu kohezyon da artıyor. Ufalanması zor oluyor yani. Ama silt sanki bir ıslak kum gibi, yani çabuk aynı ona benziyor en azından. Boyut olarak benzemese dahi davranışı kuma benziyor gibi düşünebilirsiniz. Islak kil parmaklara daha çok yapışır. Çünkü bunun yağla bir his uyandırıyor. Zaten bizim Türk standartlarında buna kile yağlı kil deniyor. O yağlı kelimesi oradan geliyor. Yani kili elinize aldığınız zaman elinize yapışıyor ve elinizde sanki bir ıslaklık, bir yağ hissi bırakıyor yani. Oradan geliyor. Islak silt çabuk kururken ıslak kil yavaş kurumaktadır. Yine bizim bu kohezyon özelliğinden dolayı. Evet, zeminlerin inorganik olduğunu söylemiştik. Yani içinde organik malzeme bulundurmadığını söylemiştik. Ama gel gör ki zeminlerimizin içinde bazen de ne bulabiliyoruz çocuklar? Organik zeminle, organik maddelerde bulabiliyoruz. Bunun sebebi nedir aslında? Bitki veya canlı artığı ve çürümüş bu bitki veya canlı artığı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu aslında zeminin içinde bunların olup olmadığını hemen anlayabiliyorsunuz. Çünkü niye? Eğer organik bir zeminle karşılaşmışsanız, yani zemininizin içinde, yani çakılın içinde, kumun içinde, siltin içinde, kilin içinde eğer organik bir çürümüş bir bitki veya canlı artığı varsa bunun rengi koyu oluyor, siyaha yakın bir rengi oluyor, kokusu oluyor ve içinde lifler, yani o organikliği belirtecek olan göstergeleri var yani. İnşaat mühendisliğinde organik zeminler olumsuz. Normalde biz bu bir organik zemin mesela ne gibi olabilir? Bu balçık zemin, pardon, bataklı zemin gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunların üzerine biz aslında yapı yapmayız. Çünkü niye? Düşük taşıma gücüne sahip oluyor. Bir de yüksek oturma eğiliminden dolayı biz aslında organik zeminlerin üzerine ne yapmayız çocuklar? Yapı yapmayız veya inşaat yapmayız. Onu mutlaka oradan başka bir yere taşıyıp yerine güzel bir, iyi bir malzeme taşımak gerekiyor. O yüzden organik zeminlere biz aslında asla inşaat yapmıyoruz. Ama şunu da bilmek gerekmez mi? Şimdi bir zemine organik demek nasıl organik bu zemin organik olarak bir zeminin organik olarak tanımlanmasını bilmek gerekmez mi? Tabii ki bilmek gerekir. Bunun için likit limit deneyi yapıyoruz. Bir likit limit için aldığımız numuneyi Etüvde kurutuyoruz. Bir de bunu atmosferde kurutuyoruz. Bu iki tane numune, yani bir tanesini etüvde kuruttuk, bir tanesini de farklı bir numuneyi de dışarıda kuruttuk. Yani atmosferde kuruttuk. Bunlara likit limit deneyi yapıyoruz ve bunları birbirine oranlıyoruz. Eğer 0.75'ten küçük ise bu zemine organik zemin diyoruz ve bunu ne yapmıyoruz çocuklar? İnşaat, bu alana inşaat yapmıyoruz. En azından buradaki malzemeyi oradan söküp atarsak ancak kullanabiliyoruz. Oradaki o araziyi ancak o zaman kullanabiliyoruz. Zeminimizin içinde ne kadar organik madde oranı olduğunu bulmak için de bir etüvle alakalı bir şeyimiz var, deneyimiz var. O da şöyle. Organik zemin olduğunu düşündüğümüz zemini önce 105 santigrat dereceye kadar bir etüvün içinde ısıtıyoruz veya bir gün boyunca bekletiyoruz. Bir gün sonraki sıcaklığını W 105 santigrat derece olarak bir yere kaydediyoruz. Aynı zemini bir porselen kabın içinde kül fırını. Bu normal etüv, yani bildiğimiz fırının biraz daha farklı şeyi, küçük hacimli fakat yüksek sıcaklığa çıkabilen bir fırın. İsmi kül fırını. Bu kül fırınına, yani bu önce 105 santigrat dereceye ısıttığımız numuneyi sonra bir porselen kaba, buradan da ne yapıyoruz çocuklar? Kül fırına atıyoruz ve burada 375 santigrat derece çıkartıyoruz. Bu 375 santigrat derece, bu sıcaklık bunun içindeki, yani zemin numunesi içindeki organik maddeleri hep yakar. 105 santigrat derecede ısıttığımız malzemenin ağırlığı eksi 375 santigrat derecede ısıttığımız bir gün boyunca bekleyen ve 6 saat beklettiğimiz numunenin ağırlığından çıkartıyoruz. Bunu 105 santigrat dereceden çıktığı zamanki ağırlığına bölüyoruz. Burada ne kadar bu malzemenin yüzde kaç organik malzeme madde içerdiğini hesaplayabiliyoruz. Aslında bizim için pek önemli değil. İnşaat mühendisleri için önemli değil. Niçin? Pardon, şurada 17 saat, 6 saat dedim az önce. 17 saat 375 santigrat derecede bekletiyoruz. İkisi arasındaki sıcaklık ikisi arasındaki ağırlık farkı bölü ilk ağırlık, yani 105 santigrat derece fırında bekletip tarttığımız ağırlığa bölüyoruz. Yüzde ne kadar bunun organik madde içerdiğini bulabiliyoruz. İnşaat mühendisleri aslında bunu pek kullanmıyor. Çünkü niye? Bizim için organik mi, organik değil mi? Buradan zaten şuradan kontrol edebiliyoruz. Bir daha yüzde olarak organik madde içeriğini biz ne yapmıyoruz çocuklar? Bulmamıza gerek kalmıyor. O yüzden kül fırınını pek inşaat mühendisliği standart deneyler içinde, yani ve ekipmanlar içinde bulamayabilirsiniz. Kül fırını genellikle kullanan kimler olabilir mesela? Mesela hidrolikçiler kullanabilir. Çünkü orada ne var çocuklar? Suyun içindeki o organik maddeler var. Bunlar için kullanabilirler belki. Bilemiyorum yani.
Bizim için organik zemin olup olmadığını şuradaki formülasyon iki tane, bir numunenin etüvde kurutulması, bir tanesi de havada kurutulması, iki tane likit limit deneyi yapacağız ki bunu ileride göreceğiz çocuklar, likit limit deneyini. 0,75'ten küçük eşitse veya küçük 0,75 ise o zemin organik olarak ifade ediliyor ve üzerine yapı ne yapılmıyor? Yapılmıyor. Bu organik zemine benzer aslında bizim karşılaştığımız bir zemin tabakası daha var aslında. Burası çocuklar şu sizin gördüğünüz, yani doğada gördüğünüz o yeşil bitki örtüsünün ne sağlayan toprak kısmı. Şurası. Bitkilerin veya ağaçların buralardan humuslu burası, yani gübreli toprakta düşünebilirsiniz. Buradan ihtiyaçlarını karşıladığı, fotosentez için gerekli ihtiyaçlarını karşıladığı falan o toprak. Bu aslında inşaat mühendisleri için değerli bir toprak değil. Ziraat mühendislerinin ilgi alanına giriyor. Biz yine şu aklımızda kalsın, organik zeminlere hani inşaat yapamıyorduk ya. İşte bu bitkisel toprak da organik zemine benziyor. Çünkü niye? Burada humus var. Yani bitkilerin, o yeşil bitkilerin, ağaçların yararlanacağı aslında mineraller var. Bu nasıl yine bir organik zemine benzediği için biz bunun üzerine, yani o yeşilliğin üzerine biz inşaat yapmıyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Oradaki o organik kısmı, yani o bitkisel toprağı oradan kazıyoruz yani. Biz yapımızı o bitkisel toprağın altındaki zeminlere taşıyoruz. Ama tabii buradaki toprağı atmamak lazım. Çünkü bunların oluşumu, bu organik toprağın oluşumu binlerce yıl sürüyor. Bunu bir yerde biriktirip inşaatınız bittiği zaman bunu peyzaj işlerinde kullanabilirsiniz. Çünkü niye? Humuslu, yani gübreli toprak burası yani. Ama dediğim gibi biz asla yapımızın temelini buraya, yani bitkisel toprağın üzerine, o yeşilliğin üzerine kurmuyoruz. Buradaki zemini ne yapıyoruz çocuklar? Uzaklaştırarak alttaki bizim bildiğimiz kil, çakıl, kum, silte indiriyoruz yani. Evet, böylece dersimiz çocuklar sona erdi. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.